Hepinize merhabalar diliyorum çocuklar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bir 5. sınıf konusu olan ve burada da başlığını gördüğünüz bir noktanın başka bir noktaya göre konumu konusunu anlatmaya çalışacağım. Yani kareli veya noktalı düzlem üzerinde iki noktadan birinin diğer bir noktaya göre konumu nasıl tanımlanır? Bunu öğreneceğiz. Kareli düzlem üzerindeki örneklere geçmeden önce hepimizin bildiği sınıf oturma planı üzerinden bazı örnekler vererek başlamak istiyorum. Resimde 5A sınıfının oturma planını görüyorsunuz çocuklar. Bu oturma planında her bir öğrencinin isim isim nerede oturduğu belirtilmiş. Bu oturma planı üzerinden sizlere konumla ilgili bazı sorular sorup bu sorulara nasıl cevaplar verildiğini, ne şekilde cevaplar verildiğini göstermeye çalışacağım. Birinci sorum şu. Bu oturma planına göre Zeliha'nın Melisa'ya göre konumunu belirtiniz. Veya Zeliha'nın Melisa'ya göre konumu nedir? Çocuklar, Zeliha'nın Melisa'ya göre konumu demek, bu düzende Zeliha Melisa'ya göre nerede bulunuyor demek. Ya da Zeliha Melisa'nın neresinde bulunuyor demektir çocuklar. Yani Zeliha'nın Melisa'nın neresinde bulunduğunu belirttiğinizde Zeliha'nın Melisa'ya göre konumunu belirtmiş olacaksınız. İkinci resimde çocuklar bunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Zeliha Melisa'nın 1, 2 sıra arkasında bulunuyor. Burada sırayı birim olarak ifade edersek çocuklar, yani Zeliha Melisa'nın 1, 2 birim arkasındadır diyebiliyoruz. İşte çocuklar bu bize Zeliha'nın Melisa'ya göre konumunu vermiş oluyor. Buna göre Zeliha'nın Melisa'ya göre konumu Zeliha Melisa'nın 2 birim arkasındadır şeklinde ifade edilebilir. Yani bir öğrencinin diğer bir öğrenciye göre konumu aslında o bir öğrencinin diğer öğrencinin neresinde bulunduğunu belirtmek demektir. Bunu pratik yoldan şöyle de düşünebilirsiniz. Aslında dikkat ederseniz Zeliha'nın Melisa'ya göre konumunu belirlemek demek, Melisa adlı öğrenciden Zeliha adlı öğrenciye nasıl ulaşılır? Bu sorunun cevabını vermek demektir. Gerçekten de Melisa adlı öğrenciden Zeliha adlı öğrenciye nasıl ulaşılır sorusunun cevabını bir vermeye çalışalım. Melisa'dan Zeliha'ya ulaşmak için çocuklar 1, 2 birim arkaya gitmemiz gerekiyor. İşte çocuklar gördüğünüz gibi 2 birim arka dedim. Bu bize Zeliha'nın Melisa'ya göre konumunu vermiş oluyor. Yani Zeliha Melisa'nın 2 birim arkasındadır. Çünkü Melisa'dan Zeliha'ya 2 birim arkaya gidilerek ulaşılabilir ancak. Gördüğünüz gibi pratik yöntem olarak bunu kullanabiliriz. Şimdi bununla ilgili bir pekiştirme sorusu daha sormak istiyorum. Bu pekiştirme sorusunu çocuklar videoyu durdurup kendiniz cevaplandırmaya çalışmanızı öneriyorum. Öncelikle çocuklar videoyu durdurun, cevabı bulmaya çalışın. Cevaba karar verdikten sonra da videoyu devam ettirin. Sorumuz şu. Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumunu belirleyiniz. Veya Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumu nedir?
Çocuklar, Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumu resimden de göreceğiniz gibi. Yani şunu soruyorum. Ruhsana Hüseyin'in neresinde bulunuyor? Ruhsana Hüseyin'in 1, 2 birim önünde, 1 birim solunda bulunuyor. Burada görüldüğü gibi. İşte çocuklar, bu bize Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumunu vermiş oluyor. Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumu Ruhsana Hüseyin'in 2 birim önünde ve 1 birim solundadır şeklinde ifade edilebilir. Burada da yine diğer örnekte pratik yöntem olarak verdiğim yöntemi kullanabilirsiniz. Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumu demek, yani Hüseyin'den Ruhsana'ya nasıl ulaşırım? Bu sorunun cevabı demektir. Çocuklar, Hüseyin'den Ruhsana'ya nasıl ulaşırız? 1, 2 birim öne, oradan da 1 birim sola giderek ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi 2 birim ön ve 1 birim sol bize Ruhsana'nın Hüseyin'e göre konumunu vermiş oluyor. Ruhsana Hüseyin'in 2 birim önünde ve 1 birim solundadır diyebiliyoruz. Burada Sinem'le Ruhsana arasındaki mesafeyi de çocuklar birim kavramını kullandım. Buna da yine dikkat edelim. Birim kelimesini de çocuklar BR şeklinde kısalttığımızı zaten biliyorsunuz. Şimdi kareli düzlem üzerindeki örneklerde de çocuklar çok farklı şeyler yapmayacağız. Sadece kareli düzlem üzerindeki örneklerde konumu belirlerken bilmemiz gereken yönler var. O yönlere dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından burada nasıl belirleme yaptıysak kareli düzlem üzerinde de aynı şekilde belirleme yapmamız gerekiyor. Şimdi kareli düzlem üzerindeki örneklerimizi incelemeye geçelim. Bunun için bir kareli düzlem açıyorum. Evet, bir noktanın başka bir noktaya göre konumu ile ilgili çocuklar ilk örneğimizi incelemeye başlayalım. İki tane nokta verilmiş, A ve B noktaları. Ve burada çocuklar bize A noktasının B noktasına göre konumu nedir diye soruyor. Çocuklar, dediğim gibi kare düzlem üzerinde 4 tane yönümüz vardı. Bu yönleri bilmemizde fayda var. Çünkü konumu tarif ederken mutlaka ama mutlaka bu yönleri kullanacağız. Bu yönlerden bir tanesi çocuklar yukarı, diğeri aşağı, diğeri sağ ve bir diğeri de sol şeklinde gördüğünüz gibi 4 tane yön var. Evet, A noktasının B noktasına göre konumunu soruyor. A noktasının B noktasına göre konumu demek, yani çocuklar kare düzlem üzerinde A, B'nin neresinde bulunuyor? Bunu oturma planındaki pratik yöntemi kullanarak düşünebiliriz. Yani çocuklar A noktasının B noktasına göre konumu, yani A'nın B'nin neresinde olduğunu bulmak demek, B'den A'ya nasıl gidilir? Bunu bulmak demektir. Yani aradığımız şey bu. B noktasından A noktasına nasıl gidilir? Çocuklar B noktasından A noktasına nasıl gidildiğini beraber belirleyelim. Bunun için B'den A'ya giderken karelerin kenarlarını bir birim alarak kaç birim yol kat etmem gerektiğini beraberce belirleyeceğiz. Çocuklar başlıyorum. B'den A'ya gidiyorum. Bunun için 1, 2, 3, 4 birim aşağıya. Oradan da çocuklar 1, 2, 3, 4, 5 birim sola gitmem gerekiyor. Yani çocuklar B'den A'ya gitmenin yolu bu. 4 birim aşağı iniyorum.
Öncelikle 4 birim aşağı. Oradan da çocuklar 5 birim sola gidiyorum. Doğru mu? Evet, bu şekilde bakın 4 birim aşağıya, 5 birim sola. O halde B'den A'ya nasıl gidiliyor? B'den A'ya 4 birim aşağıya, oradan da 5 birim sola gidilerek ulaşılıyor. Dolayısıyla çocuklar A noktasının B noktasına göre konumu B'den 4 birim aşağıya ve 5 birim sola gidilmesi gerektiğinden A noktası B noktasının 4 birim aşağısında ve 5 birim solundadır diyoruz. Bu da bize A noktasının B noktasına göre konumunu vermiş oluyor. Çocuklar bu kısmı daha iyi anlayabilmek için videoyu durdurup bir inceleme yapabilirsiniz. Sizin faydanız olacaktır bu. Diğer örneğimize geçiyoruz. Diğer örneğimizde C ve D noktaları verilmiş ve C noktasının D noktasına göre konumunu belirleyin diyor. Yani C noktasının D noktasının neresinde olduğunu belirlemeye çalışacağız. Bunun da pratik yöntemi neydi? C noktasının D noktasına göre konumu demek. Yani D'den C'ye nasıl gideriz? Bunu soruyor bize. Yani D'den C'ye nasıl gidilir? Bunu arayacağız çocuklar. Yine aynı şekilde birimleri sayarak bunu belirleyelim. Çocuklar D'den C'ye gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sola. Oradan da 1, 2, 3 birim yukarı gitmemiz gerekiyor. Yani önce sola, sonra yukarı gitmemiz gerekiyor. Dediğim gibi 6 birim önce sola geleceğiz. Onu gösterelim. 6 birim sola. Oradan da çocuklar 3 birim yukarı gideceğiz. Dolayısıyla D'den C'ye nasıl gidilmiş oluyor? 6 birim sol, 3 birim yukarı yaparak gidilmiş oluyor. Buna göre çocuklar C noktası D noktasının 6 birim solunda ve 3 birim yukarısındadır diyebiliyoruz. Böylelikle C noktasının D noktasına göre konumunu belirlemiş oluyoruz. Evet, bu örneğimizi de bu şekilde belirtmiş olduk. Bir başka örneğimize geçelim. Bir örnekle daha pekiştirip konumuzu tamamlayalım. Diğer örneğimizde de çocuklar bakın E ve F noktaları verilmiş. E ve F noktaları düzlem üzerinde bu şekilde verildikten sonra bize F'nin E'ye göre konumunu soruyor. Yani F noktasının E'ye göre, E noktasına göre konumu nedir diye sormuş. Yani çocuklar F E'nin neresinde? Bunu bulacağız. Bunu bulmak demek de ne demektir? E'den F'ye nasıl gidilir? Yani E'den F'ye nasıl gidildiğini bulacağız. Yine çocuklar birimleri sayarak yapalım bunu. Evet, E'den F'ye gitmek için öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim sağa. Oradan da 1, 2, 3, 4 birim yukarı gitmemiz gerekiyor. Öncelikle 7 birim sağa. Oradan da 4 birim yukarı gitmemiz gerekiyor. Yani şurası 7 birim. Burası da çocuklar 4 birim. Buna göre F'nin E'ye göre konumu F, E'nin 7 birim sağında ve 4 birim yukarısındadır şeklinde oluyor. İşte gördüğünüz gibi çocuklar, bir noktanın başka bir noktaya göre konumunu belirleme bu şekilde yapılıyor. Umarım buraya kadar anlattıklarımı anlamışsınızdır. Konumuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum çocuklar.